Bugünlerde biraz kendimi dinliyorum. Aslında kendimi geliştiriyorum demek daha doğru olur. Son iki haftada altı adet kitap okudum. Tabii ki her okuduğum kitabın her kelimesini hayatıma birebir uygulamak mümkün değil. Zaten kimse yapamaz bunu. Ama okuduğunuz her kitapta içinize işleyen birkaç cümle vardır. İşte ben de onları yakalıyorum, oradan besleniyorum, yoluma bakıyorum. Bunu yaparken bazen kendimi geri çekmem gerekiyor. Çünkü yılların vermiş olduğu tecrübe ve yorgunlukla şunu fark ettim. Ne kadar sade kalırsam, ne kadar kargaşadan uzak durursam o kadar daha iyi ilerleyebiliyorum. Tabii ki ben bunu kendi adıma konuşuyorum. Benim yolum bu. Daha gençkenki halimi düşündüğümde daha hırçındım, daha öfkeliydim. Lafımı sakınmadan, düşünmeden söyleyen bir yapım vardı. Ama içimde hep bir şeyler vardı. Farklı bir şeyler, ne olduğunu bir türlü bulamıyordum. Hep sorardım kendime. Neden bu benim başıma geliyor? Neden hep ben yanlış anlaşılıyorum? Ya da ben neden hep kötü gösteriliyorum? Bunların cevabını bir türlü bulamıyordum. Bu soruların cevabını bulmaya başladığımda, öğrenmeye, anlamaya başladığımda inanılmaz bir rahatlama geldi. Ama tabii ki bu öyle iki haftada olmadı. Sonra meditasyonu soktum hayatıma. O ilahi gücün huzuruna sığındım. Okuduklarımı, öğrendiklerimi hayatımda uygulamaya başladım. İsterseniz elli kitap okuyun. Onları uygulamadığınız sürece hiçbir faydası yoktur zaten. Ve zamanla bütün bunlar bana büyük bir dinginlik verdi. Ve bu okuyup öğrendiklerim, sosyal medyada birinin paylaşımlarını okumaktan bahsetmiyorum tabii ki, beni daha da geliştirdi. Benim için bu dönem biraz böyle. Yani biraz kendimi çekmek, kitap okumak, meditasyon yapmak, sakinleşmek, toksik ortamlardan uzak durmak. Çünkü siz izin verdiğiniz sürece insanlar sizin üzerinizde paspas gibi kendi çıkarları için üzerinizden geçmeye dünden hazır. Kendinize odaklanın. Sonra bakın herkesin mükafatı nasıl geliyor. Belki de cevap en baştan beri kendi içinize dönmekte gizlidir. Peki siz ne yapıyorsunuz? Çok daraldığınızda ya da içinden çıkamadığınız durumlarda siz nasıl rahatlıyorsunuz?